Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 18 Ocak Cumartesi akşam İstanbul Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Adana tahminlerimizi paylaştık. Sıra geldi akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'na 9 koşu, 2 tane altılı ganyan mevcut. Birinci koşuyla başlayalım. Öncelikle videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica ederiz. Katkılarınız için teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla başlıyorum. Maiden aynı zamanda satış, 3 yaşlı İngilizler 1500 sentiteye çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz 9 numaralı, düzeltiyorum 5 numaralı Sefaköylü olacak. 5 numaralı Sefaköylü Ali Yıldız'la iyi orijinalinin hakkını verebilir diye düşünüyorum. İlk atımızdır burada. Rakip olarak kendisine 3 numara Green Göle Cem Altun yazılmalı. Onun dışında 4 numara arada pencere bırakmayalım Quantum Quick Eren Aktu ve son olarak da 6 numaralı Urasan Ayhan Kurşun. Sıralama birinci koşu için İstanbul'da 5, 3, 4, 6. 5, 3, 4, 6 dedik ve ikinci koşuya geçiyorum. Handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte düzenlenen bir yarış. Bu koşuda ise önceliğimiz 6 numaralı Pretium Puella Ahmet Çelik'le, rakibi 7 numaralı Rowena Ravenclaw Vedat Abiş'le ve son olarak da 2 numaralı Cape God Ali Yıldız'la yazılabilir. İkinci koşu İstanbul'daki sıralamam 6-7-2 şeklinde 3 atla geçiyorum. Üçüncü koşu şart 4, 4 yaşlı Araplar 1500 sentetikte start alacak. Yine bu grupta rakip olarak biraz daha kalite olduğunu düşündüğüm 1 numara Kahramanoğlu Ahmet Çelik'le kazanmasını beklerim. Bu safkan zaten daha üst seviye grup 1 yarışlarının atı olduğunu düşünüyorum. Zaten Deniz Efe ile aynı ekürinin safkanı. Muhtemelen çok özenle bakılıyordur. Kahramanoğlu gelecekteki Deniz Efe olmasını ister, ilgileri de hiç kuşkusuz. Tabi burada iyi atlar da var. Koca Efe, Son Yağız gibi ama ben bir numaranın bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. İleride de grup 1 yarışlarda adından çok söz ettirecek bir safkan olmasını da bekliyoruz zaten. Yedili plase ve birinci altılının 3. ayağı için bankomuzdur 1 numara 3. koşuda. Dördüncü koşu meydan satış yarışı. 3 yaşlı İngilizler altılı ganyan bu yarışta saat 19'da başlayacak. 3 yaşlılar 1500 sentetik kuma çıkıyor. Bu yarışta favorimiz 9 numaralı Mystic olacak Ali Yıldız'la.
Rakip olarak 2 numaralı Keçikan Muhammed Mir Bilgin, 1 numara Harput Hasan'ı Ahmet Çelik öncelikle değerlendirilmeli. Yeri olanlar 8 numaralı Herede Rosa Akın Sözen ve 3 numara Kaylayan Mehmet Kaya diyoruz. Sıralama ilk ayak biraz zor bir yarış. Sıralama şu şekilde 9, 2, 1, 8, daha sonra 3. 5. koşuya geldik. Bu yarış bir handikap 16. Bu yarışta zor. 4 yukarı Araplar 2000 sentetiğe çıkıyor. Yani zor derken fazla at yazmak lazım. Sürpriz aramak lazım. Her sonucu açık. Favorimiz uygun kilosuyla 12 numaralı Tunç Yılmaz Ahmet Çelik'le. Rakibi 11 numaralı Editör Ali Yıldız. Daha sonra 10 numaralı Kunya Apranti Eren Kadirler. 9 numara Sürgün Batur Vedat Abiş ve 8 numara Baran Reis diyoruz. Tolga Yıldız. Sıralama 12, 11, 10, 9 ve 8. Burada hafif kilolu handikap puanı düşük sürpriz atlara biraz daha fazla şans verdik. 6. koşu kısa vade 6 dişilere ait 4 yukarı Araplar 1500 sentetiğe çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz ve önceliğimiz 2 numaralı Gelibolu Rüzgar'ın Mustafa Çiçek'le. Kendisine 2 tane rakip olarak görüyorum. Safkan biri 6 numaralı Kurşuneli Vedat Abiş, diğeri ise 8 numaralı Lucia Akın Sözen. Sıralama 2, 6, 8 şeklinde 6. koşuda. 7. koşu handikap 21 bir yarış. 4 yukarı İngilizler 2000 metre sentetiğe çıkıyorlar. Bu yarışta bankomuz var. 8 numaralı Meaning of Time son yarışını kazandı. Çok da uygun bir kilosu var. Adem Aslan'la uygun rakipler yanında kazanmasını bekliyorum. 50 kilonun avantajıyla 8 numara 7. koşuda bankomuzdur. 8. koşuya geldik. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik kum pistte. Burada tabi 1 numaralı Serzat Keyf Enes Bozdağ'la ön planda, mesafenin uzaması da bence lehine olacaktır. Tamer'in oğlu yavrusu olması sebebiyle ilk defa bu kadar uzun mesafeye çıkacak buradaki safkanların pek çoğu. 1 numaralı Serzat Keyf favorimiz Enes Bozdağ aprantisiyle 2 tane rakip görüyorum. 3 numaralı Kökşu var Mehmet Kaya, 7 numara Mengisoy Vedat Abiş'le. 1, 3, 7 yeterli olur 8. koşuda. 9. koşu şart 3 bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz 2 numara Bellamy Amor Akın Sözen'le. Rakip olarak 2 tanesi var. Ekürlerden 8 numaralı The Beautiful Ece ki 12 numarayla ekürü bu arada. Onun dışında 4 numara Pepper Queen'de Vedat Abiş'le sürprize düşünebiliriz. Sıralama 2-8-4 son koşu için. Evet, bu şekilde İstanbul'daki tahminlerimizi kısaca özetlemiş olduk. Tabii ki bunlar bizim kendi düşüncelerimiz. Siz daha farklı düşünceleriniz varsa mutlaka değişikliklerinizi yaparsınız. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekleriz. Şimdiden cumartesi günü herkese bol şanslar dilerim.